Sıra taç atışına geldi. Nakatsuki'nin olağanüstü uzun taç atışı mükemmel bir zamanlamayla ortaya düşüyor. Şutetsu'dan topa sahip olmak için aynı anda sıçradı. Düşen top Şutetsu'nun kontrolüne geçti ve şutunu çekiyor. Ve gol!
Evet, bu gol
Artık hiçbir şey yapamazlar.
İlk golü biz attık ve kupayı da biz alacağız çocuklar.
Yenilgiyi kabul edin ve boşuna uğraşmayın.
Henüz bitmedi. Henüz bitmedi. Oynamaya devam edeceğiz.
Oyun devam etmeli.
İkinci yarının birinci dakikasında Şutetsu Miyai topu ağlarla buluşturdu.
Hey Nankatsu! Hadi başarabilirsin.
Tamam. Bu skoru mutlaka korumak zorundayız.
Evet.
Nankatsu şu ana kadar çok iyi mücadele etti ama bu gol morallerini fazlasıyla bozmuş görünüyor.
Evet, maça devam etmek zorundayız.
Mücadeleyi bırakmayacağız.
Wakabayashi, sakın bu maçı kaybedeceğimizi sanma.
Bu skor bizim için fazlasıyla yeterli. Artık savunmaya geçebiliriz. Bana gelecek misin Tsubasa?
Belki de bizden iyi olduklarını kabullenmeliyiz.
Bu hiç beklenmedik bir goldü.
Aslında bunu kalecileri Wakabayashi'ye borçlular.
Son dakikaya kadar maçtan vazgeçmeyin.
Sakın bununla moralini bozma Tsubasa.
Hadi bakalım, mücadeleye devam edeceğiz.
Evet.
Evet, hadi yürüyün arkadaşlar.
Evet.
Hadi.
İşte sonunda bir gol atabildiler.
Ama Tsubasa hala oynuyor, öyle değil mi? Ha?
Bu ne hal böyle? Ha? Yoksa yenilgiyi şimdiden kabul mü ediyorsun?
Affedersin.
Tsubasa, Tsubasa çok yaşa!
Nankatsu oyun şeklini değiştirdi. Stoper Tsubasa topla orta sahada bekliyor.
Demek nihayet geliyorsun Tsubasa.
Ve hakem düdüğünü çalıyor. Top Tsubasa'da ve rakip kaleye doğru hızla ilerliyor.
Tsubasa'yı durdurun. Sakın savunmayı geçmesin.
Harika.
Pekala, onu ben durduracağım.
Tsubasa!
Yaşasın!
Sakın durma Tsubasa, hadi.
Topu çok hızlı sürüyor. Acaba aklından geçen ne? Şutetsu'nun hücum oyuncuları da savunma oyuncuları da ona yetişemiyor.
Hadi durma Tsubasa, hadi.
Hadi Tsubasa, doğruca kaleye git hadi.
Dur! Üstüne gitme. Bırak şut çeksin.
Hadi, hadi Tsubasa!
Tsubasa son savunma oyuncusunu da geçti. Wakabayashi ile yapacağı düello için hızla kaleye yaklaşıyor. Ve kaleye doğru hızlı bir şut. Wakabayashi topu yakaladı. Kaptan gerçekten çok
Yine mi Wakabayashi?
Aa, hayır, olamaz.
Söyler misin, o topu tutmayı nasıl başardı?
Tsubasa iyi bir futbolcu ama Wakabayashi'ye gol atmak o kadar da kolay değil.
Artık avantaj bizde. Geliyor. Yakala.
Şimdi Şutetsu için iyi bir fırsat. Belki Tsubasa geri dönemeden bir gol.
Yerlerinize geri dönün, çabuk olun hadi.
Hadi koşun! Hadi koşun!
Taki orta geçti. Izawa'ya pas verdi.
Dikkatli olun.
Çok ısrarcı. Izawa vazgeçti ve pas verdi. Nakatsu topu dışarı gönderiyor.
Geçen maçta savunmalarını kolayca geçebiliyorduk. Ama bu defa çok farklı.
Taç atışını Şutetsu kullanacak. Izawa topu göğsüne alıyor ve ileri vuruyor. Şutetsu'dan Taki topu yakaladı ve Kisuke'ye pas verdi. Tsubasa hızla çizgiye gidiyor. Tsubasa çok hızlı ve topu alıyor.
Çok hızlı.
Ne kadar da hızlısın Tsubasa. Sanki hareketlerini önceden anlıyor gibi. Ha, ne yapıyor bu?
Ne? Şut çekiyor.
Bu saçmalık. Kaleye hala çok uzak bir mesafede.
Tsubasa uzun bir şut çekiyor.
Geliyor.
Hadi Tsubasa!
Doğruca kaleye gidiyor çocuklar.
Top kaleye geliyor. Wakabayashi yine yakaladı.
Galiba yoruldun Tsubasa. Beni böyle bir şutla geçebileceğini mi sanıyorsun yoksa?
Bunu nasıl yakalayabildi? O şut kesin gol olacak demiştim.
Olamaz ya, olamaz.
Aa, o kaleciden nefret ediyorum.
Ben de nefret ediyorum.
Sakin ol Tsubasa. Çok fazla şut çekiyorsun. On arkadaşınla birlikte oynamayı dene.
Bu hiç iyi değil. Tsubasa tek başına hareket ediyor. Olmaz böyle.
Ha? Ne demek istedin?
Ekip çalışması olmadan gol atamazlar. Tsubasa buraya gelene kadar hiçbir takımla çalışmadı. Hep tek başına oynuyordu. Başarıya ancak ekip çalışmasıyla ulaşabilirler.
Ah!
Top yine Tsubasa'da. Ama görünüşe göre Tsubasa yine takımından ayrı hareket ediyor. Bu maçı tek başına kazanması
Sadece onu tutmamız gerekiyor.
Tsubasa sakın sizi geçmesin.
Geliyor.
Nankatsu takımı maçta ilk defa bu şekilde paslaşıyor. Ve bunu çok da iyi yapıyorlar. Görünüşe göre Tsubasa kolay paslarla bütün Shitsu'yu kendine çekebilir. İşte şimdi takım oyunu başladı.
Daha önce hiç bu kadar iyi oynamış mıydın Tsubasa? Yeteneklerinin henüz farkında değilsin. Çok yakında harika bir oyuncu olacaksın.
İşte böyle Tsubasa. Bu on bir kişilik bir oyun.
Tsubasa'yı tutmayın, bırakın.
Ve işte Tsubasa'ya doğru güzel bir pas. Önü tamamen boş. Top neredeyse çizgi üstüne gidiyor ve galiba yetişecek. Ve top şimdi de Ishizaki'de.
Yanları tutun, çabuk olun.
İyi bir orta geliyor. O da ileri çıkıyor. Acaba şut mu çekecek? Şutu kullanmadı. Wakabayashi'nin önünden eğildi. Wakabayashi şaşkın. Tsubasa ileri çıkıyor. Kaleye doğru bir kafa şutu. Beraberlik golü mü geliyor? Hayır, top kale direğine çarparak dışarı çıkıyor. Olmadı. Henüz beraberlik yok. Nankatsu bu fırsatı değerlendiremedi.
Hmm. Futbolda kazanmak için gayret etmek gerekir. Üzgünüm Tsubasa ama bu maçı biz kazanacağız.
Nankatsu oyuncuları mükemmel bir paslaşmanın sonunda kaleye harika bir şut gönderdi. Ama ne yazık ki top kale direğine çarparak dışarı çıktı.
Ha, olamaz. Bu çocuk asla vazgeçmiyor. Sonuna kadar deneyecek.
Pekala, daha beş dakika var.
Artık zaferi garantilemeliyiz. Pekala, kuş kafesi!
Ha? Kuş kafesi.
Ne demek bu?
Kuş kafesi mi?
Kuş kafesi de ne?
Hı?
Hiçbir şey anlamadım.
Oyun kaleci Wakabayashi'nin vuruşunu yapmasıyla başlayacak. Topu sahaya gönderdi.
Kuş kafesi de ne?
Bilmiyorum ama aslına bakarsan iyi bir şey olduğunu da sanmıyorum.
Topu kontrolü Şutetsu'da.
Kuş kafesini bu takıma uygulamak işte kolay olmayacak gibi.
Başka yolu yok. Yapmalıyız. Şu ana kadar sadece bir gol atabildik.
İlköğretim çocukları kuş kafesini mi uygulayacak? Buna cevap vermekten başka seçeneğimiz yok.
Izawa pas veriyor.
Olamaz.
Şutetsu'dan güzel bir pas çalışması.
Topu geri almalıyız.
Oyun kurucu Izawa pas verecek birini
Taki!
Taki'yi tutun, Taki!
Top Taki'nin tam önüne düşüyor.
Kaleyi tutun. Taki mutlaka orta yapacaktır.
Şutetsu sağ taraftan orta mı yapacak acaba? Taki köşeye koşuyor.
Dikkat edin.
Taki orta yapmaya hazırlanıyor.
Geliyor.
Topu geri verdi.
Ha?
Izawa geri dönüyor. Ve Izawa da geri pas veriyor.
Bunlar ne yapmaya çalışıyor?
Şutetsu hücum yapmıyor.
Hadi gelsenize hadi.
Şutetsu ağır paslar yapıyor.
Ama kuş kafesi de ne oluyor?
Zamanı tüketmeye çalışıyor bunlar.
Çok kötüsünüz. Hadi oynayın korkaklar.
Yeter artık. Hadi gelin çocuklar.
Nankatsu oyuncularının sabrı kalmadı ve topu almaya çalışacaklar.
İşte geliyorlar. Hazır mısın Taki?
Hayır, hayır, geri dönün.
Aa, ne oluyor?
Taki topu aldı.
Topu ondan alacağım.
Pekala, sen topu al. Siz de kaleyi koruyun arkadaşlar.
Taki orta mı yapacak? Hayır. Geriye bir pas daha.
Ha? Ha?
Ne oluyor?
Kuş kafesini uyguluyorlar. Wakabayashi'nin kullandığı kazanma yöntemlerinden biri.
Görünüşe göre bu maçın sonu geldi.
Ah, böyle giderse hiçbir şey yapamazlar.
Kuş kafesi oyuncuları ağır paslarla kalan vakti geçirip rakip takımı yenmek için kullandıkları bir yöntem. Buna başladıklarında karşı takımın işi daha da zorlaşıyor. Ama topu kaptırırlarsa ve rakip takım ani bir saldırıya geçerse topu hiç beklemedikleri bir anda kalelerinde görebilirler.
İşte kuşlar artık kafeste.
Ama bu hiç adil değil. Topla oynamıyorlar bile.
Bak Natsuko, futbol karşı takımı yenmek için türlü taktiklerin uygulandığı bir spordur. Bu da oyunda kullanılan yöntemlerden biri.
Çok az süre kaldı.
Şimdi ne yapacaksın Tsubasa? Bizi kurtarabilecek tek kişi sensin.
Hepiniz çok kötüsünüz. Topu tutacağınıza hünerlerinizi gösterin.
Evet çok doğru. Hepiniz yeteneksiz oyun bozanlarsınız. Hiçbirinize futbolcu denemez.
Hadi durmayın. Durmayın. Durmayın hadi.
Ha? Böyle giderse onları yenemezler.
Hey Wakabayashi, ne yapıyorsun? Biz bu şekilde kazanmanızı istemiyoruz.
Kaptan.
Boş ver şimdi onları. İstedikleri kadar bağırsınlar. Şu Tetsu neye mal olursa olsun bu maçı Nankatsu'nun kazanmasına izin vermeyecek. Bu maçı kaybedersek ben de Tsubasa karşısında yenilmiş olurum.
Tsubasa!
Tsubasa koşmaya başladı. Nankatsu'nun en iyi oyuncusu Tsubasa. Tek başına topun arkasından gidiyor.
Tsubasa geliyor. Pasları hızlandıralım çocuklar.
Tamam hadi başla.
Hadi koş. Koş Tsubasa.
Tsubasa.
İşe yaramıyor Tsubasa.
Bu defa Tsubasa bile topu geri alamıyor.
Tsubasa'nın tek başına bunu başarması mümkün değil.
Ne yaparsan yap, o topu geri alamayacaksın Tsubasa.
Hayır, olamaz.
Tsubasa, topu ben alacağım. Sen golü atacaksın. Topu alır almaz sana pas atacağım, tamam mı?
Tamam.
Ishizaki bana doğru mu geliyor? Gel bakalım ufaklık.
Topun peşinden Tsubasa yerine kaptan Ishizaki gidiyor.
Kaptan.
Ama görünüşe göre o da tek başına bir şey yapamayacak. Üstelik hepsi kontrolsüzce topun peşinden giderse Shutetsu boş kalan kaleye bir gol daha atabilir.
Bu hiç iyi değil.
Kaptan.
Ishizaki.
Ishizaki. Ishizaki dayanabilirsin. Birkaç adım kaldı.
Haklısın. Evet, çok doğru. Sakın vazgeçmeyin Nankatsu.
Evet, mücadeleye devam edin çocuklar.
Yapabilirsiniz hadi.
Evet, yapabilirsiniz.
Durma. Hadi.
Sakın vazgeçme Ishizaki, sakın. Hadi lütfen. Dayan biraz.
Şu ana kadar iyi mücadele ettik, öyle mi? Şaka mı yapıyorsunuz? Tsubasa bunu yalnız başına yaptı. İşe yaramaz futbol takımımız ayakta durabiliyorsa bunu Tsubasa'ya borçluyuz. Bizi Shutetsu'yu yenebileceğimize inandırdı ve sıkı bir şekilde çalışmamızı sağladı. Sonra Nishigoka'yı yendik. Shutetsu karşısında sadece bir gol yedik. Ve bunların hepsini Tsubasa'ya borçluyuz. Mücadele etmek için ona ihtiyacımız var. Ama futbol on bir kişilik bir oyundur. Öyle değil mi Tsubasa? En azından topu geri alıp Tsubasa'ya paslamayı başarabilirim. Bunu yapabilirim. Hadi Ishizaki. Topla kendini artık. Göster kendini.
Zaman kalmadı.
Ee?
Bunu ya kazanacak ya da kaybedeceğiz. Ona yardım etmeliyim hemen.
Ben de gidiyorum. Hadi Ishizaki. Hadi koş Ishizaki.
Hadi. Hadi Ishizaki koş.
Güzel.
Taki, buraya gel.
Taki.
Ishizaki ileri doğru pas atıyor.
Yetişemez.
İkisi de sıçradı. Acaba topu kim alacak?
İşte son bir fırsat. Tsubasa!
Hadi.
Ishizaki topu ileri gönderiyor.
Hayır.
Ve top Doğruca Tsubasa'ya gidiyor. Topun kontrolü Tsubasa'da.
Harika!
Nankatsu sonunda kuş kafesinden kurtuldu.
Hadi Tsubasa koş hadi.
Bu Nankatsu için son fırsat olabilir.
Tsubasa, Tsubasa çok yaşa.
Hadi koş Tsubasa.
Hadi Tsubasa kaleye git. Hadi Tsubasa.
Tsubasa orta saha çizgisini geçti.
Sakın durma Tsubasa, sakın durma. Çok iyi.
Hayır, yaklaşmasına izin vermeyin.
Onu durdurmalıyız çocuklar.
Hadi Tsubasa. Seninle bu maç bitmeden hesaplaşmamız gerekiyor.
Çok az kaldı.
Tsubasa, dur bakalım.
Şut çekmesine kesinlikle izin vermemeliyiz.
Başaracak.
Dikkat et Tsubasa.
Tsubasa rakiplerinden kurtulmayı başarıyor.
Güzel. Hepsini tek tek geçiyor.
Harika.
Ama bir oyuncu daha var. Orta saha oyuncusu Izawa ona doğru yaklaşıyor.
Geçmene izin vermeyeceğim Tsubasa.
Onu da geçti. Tsubasa harika bir çalım attı. Nihayet tüm rakiplerini geçti.
Hadi koş hadi.
Tsubasa ve Wakabayashi arasında hiç kimse kalmadı. Wakabayashi ileri çıkıyor. Tsubasa şutunu çekmeye hazır. Ama hala ceza sahasının dışında.
Tsubasa, şut çekmeden önce biraz daha yaklaşmalısın.
O mesafeden bana gol atabileceğini mi sanıyorsun Tsubasa?
Şutunu çekti.
Olamaz, çok hızlı geliyor.
Wakabayashi kalesini savunmaya çalışıyor. Top çok hızlı gidiyor.
Sakın girme.
Gir, Gir hadi.
Ve top kale direğine çarptı.
Ben kazandım. Ha?
Oh! Şimdi de bir rövaşata. Top kale çizgisini geçiyor ve gol oldu.
Başardı.
Ha! Başardım.
Evet! Tsubasa!
Başardık.
Başardım. Başardım.